Herkese merhaba. sekiz Eylül saat e, on ikiye geliyor. Yani, yani saat gece on ikiye gelmek üzere. Yani birazdan dokuz Eylül pazartesi okulların açıldığı güne gireceğiz. Ve e, bilin bakalım ben ne yaptım. Tüm yaz üç ay boyunca yatıp bu gece bakın sekiz Eylül saat on bir sularında e, odamı baştan toparlamaya karar verdim. Ve tüm çekmecelerimi boşalttım komodinimdeki. Hani böyle bir geri zekalı siz hayatınızda gördünüz mü benden başka? Ben görmedim çünkü. Yani ben gerçekten görmedim. Şu an burası aldı başını gidiyor. Daha çanta hazırlamadım. Kıyafet çıkarmadım. Kalem kutu, kitap, defter, kalem hak getire yani. Hani evet. Biraz gerizekalıyım sanırsam. Kamerayı değiştiriyorum çünkü çok kötü ışık. Fena değil. Daha iyi gibi. Daha iyi bence şu an. Şimdi ilk çekmece bayağı güzel oldu. Burayı şey yaptım. Bayağı bir şey çöpe atıyorum bu arada. Asla acımıyorum şu an. Çünkü gerçekten asla yıllardır dokunmadığım o kadar çok şey var ki. Çünkü bunlar uzun zamandır benim ha çöpe, çöpe gitmesin, kullanırım, kullanırım deyip asla atmadığım şeyler yıllardır. Ve artık atmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Daha masam var. Masam da çok dağınık. Yani ay ne kadar kambur oturuyorum. Anne masa süpürmüştü ama yani şu an o kadar pislik döküldü ki tekrar dik oturacağım. Süpürmem gerekecek. Müsait bir hafta sonunda tüm odayı toplayacağım. Yani şimdi bu şekilde buraları biraz toplayacağım. Topladıktan sonra çantayı hazırlamaya geçeceğim. O zaman tekrar kamerayı açacağım. Ama hani videoya geceden başlamak istedim ki biraz böyle daha hani hazırlanma sürecim de olsun sonuçta. Hazırlık süreci, ne götüreceğim, ne getireceğim, yarın neler olacak birazdan onlardan da bahsedeceğim. Görüşürüz şimdilik. Yani gerçekten ben ne kadar gerizekalı bir insanım. Hani şu an saat iki. Gece iki. Ben dört saat sonra uyanacağım. Yani şaka gibi. Çok sesli konuşamıyorum çünkü annemler yanda. Ses gidiyor. Ee, hani bayağı bir topladım. Şu dışarıdan okey. Sildim, süpürdüm. Sildim daha doğrusu masayı üstü falan ama e, bayağı bir düzenledim. Daha düzenlenecek ve atılacak çok fazla şey var, temizlenecek. Onları gerçekten haftaya hafta sonu kesin yapacağım. Kesin yapacağım. Çünkü çok fazla gereksiz şey var. Daraldım yani. Çantamı hazırladım. Yarın saat onda okullar. Ben İstanbul'da yaşadığım için ilk günü okulun onda yaptılar. Yani ben çok bana pek mantıklı gelmesi neyse yorum yapmak istemiyorum buradan çok fazla.
Yarın benim okulum onda başlayacak. Normalde benim derslerim sekizde başlıyor. Ee, ama onda gideceğim yani işte. Çantam şu. Normalde bunu baleye götürüyorum. Bale çantam sadece. Okul çantam başkaydı ama e, yarın ikisi bir örnek olacak. Çünkü okuldan çıkıp baleye geçeceğim direkt. Anlatacağım zaten yarın sabah daha çok. Şimdi gerçekten bir an önce yatmam gerekiyor. Bu şekilde. Yarın yorucu bir gün olacak. Yorucu bir hafta olacak. Yorucu bir yıl olacak eminim. Yoruldum. Ağırlık çöktü artık. Yatmak istiyorum. Sabah görüşmek üzere. İyi geceler bana. Günaydın. Saat yedi elli falan. Ee, geç kaldım. Yani nasıl geç kaldım? yediye alarm kurmuştum. Çaldı. Kapattım. Kalkarım diye düşünüp böyle mal gibi yatmışım ve Allah'tan şimdi kalktım. Ee, makyaj yapacağım çok az, hızlıca. Üstümü giyineceğim. Sonra kahvaltı edeceğim. Kahvemi hazırlayacağım falan. Ve zaten sekiz yirmi gibi falan evden çıkmayı planlıyorum. Bu şekilde. Şimdi make-up. Çok hafif yapacağım. Çok hafif yapacağım. Biraz daha erken kalksaydım çok iyi olacaktı. Hızlı olmam lazım bir tık. Kapatacağım yani. Bizi dokuz buçukta okulda olun demişler zaten. Ben e, geçen yıl servis kullanıyordum. Bu yıl ilk defa metro ile gidip geleceğim kendim. Geçen yıl yine okuldan sonra servis beni eve bırakıyor. Sonra ben eşyalarımı alıp baleye gidiyordum direkt. Ama bu yıl öyle olmayacak. Bu yıl okuldan çıkıp direkt baleye geçmeyi geçeceğim yani. Evde makyaj yapmıyorum. Bu okulun ilk günü <laughs> özel bir şey oluyor. Okulda öğle teneffüslerinde falan makyaj yapıyorum. O da okulda yapmak için değil de hani zaten. Gideceğim için falan, dışarı çıkacağım için. Yani ben öyle kendimi daha iyi hissettiğimden tamamen. Böyle kurumuş bir maskaram var. Kirpiklerimi kırıp, kıvırıp o kurumuş maskarayı süreceğim. Şunu gidip sınıfımı bulmak istiyorum. Büyük ihtimalle ikinci katta sistemi değiştirmedilerse ki değiştirdiklerini düşünüyorum ama şimdi başka bir şey sürmeyeceğim. Yani çünkü okula gidiyorum ve gerek yok bence. Hiç makyajım yok gibi geliyor gözüme. Zaten çok bir şey yok yani. Highlighter da sürebilirim çok az. Kahve yapıyorum. İnşallah çıkar.
Tamam, su içeceğim. Bir on beş dakika daha erken uyansaydım. Klasik sirkeli su. Kendi paramla kendime kafeden bunu aldım. Çok rengini falan beğendim. En ucuzu buydu yani. Benim mayomla şey, çorabım lazım bir de. Bunun içine bunu sokayım mı? Teşekkürler. Saçım şöyle bir tık kabardı. Saat yirmi altı oldu. Normalde yirmide çıkmayı planlıyordum ne zamandır ama sorun değil. Bir altı dakika beş dakikadan bir şey olmaz. Zaten burada küpe taktım yani. Taktım. Burada bir piercing var. Şey, kahvemi de korktum. Çantaya koyamadım. Çünkü kilidi açılıyor yani. Çok aşırı şey gibi açılmayacak bir şey değil. Şimdi gidiyorum. Şu an çok tatlı duruyorum kız. Niye böyle oldu? Normalde bu, sa- bu saatte ilk dersi yarılamış oluyorum. Yani hani ne olurdu şu saatte rahat rahat gitseydim. Aşırı iyi bir saat mesela. Anladınız mı? Hani okullar onda başlasa normalde üçte bitse bence aşırı iyi. Ne çok ne az. Hatta bence ikide bitmeli. Onda başla hani ideali ama o kadar Türkiye daha çok erken. On çok iyi yani. Mesela şu an o kadar rahatım ki uykumu alabilirim, rahat hazırlanabilirim. Hani bugün ilk gün diye bir tık ekstra özenmem. Rahat rahat normalde kahvaltı edemiyorum. Çünkü şafak operasyonu gibi sekizde ders başlıyor yani. Dün ders programımız geldi bizim. Çok sevdiğim bir sürü hoca gitmiş. Çok moralim bozuk. Çünkü edebiyat değişmiş, matematik değişmiş, fizik değişmiş. Fiziğe gerçekten çok üzüldüm. Yani bizim fizik hocamız gibi dünyada bir tane yoktu. Birkaç kişiyle tanışacağız yenilerden. Nasıllar yani? Fazla okuldan kişi var. Troselen kastiren Türk Şu an hani okula doğru yürüyeceğim bir beş dakika falan. on biri çeyrek geçiyor saat. Bir ders yaptık. Müzik dersi, dersini zaten. Sıkıldım abi. Bitse mi artık? Karne mi alsak falan? Yaz tatiline mi girsek acaba? Şimdi dersimiz İngilizce. Bu hocayı zaten geçen yılki hocamız aynı. Ondan sonra fizik var. Fizikte yeni hoca gelecek. Merak ediyorum bayağı. Ama sıkıldım ya. Baleye gitmek istiyorum arkadaşlar. Teneffüsüm bitmek üzere. Saat on üç otuz beş. on iki kırkta bitecek. Kahvemi içiyorum. Yeni protein bar yiyorum burada. Bitti. Bitmek üzere. Döktüm. Biraz Brawl Stars oynadım ama internet de tam çekmiyor. Ondan da sıkıldım. Bir on dakika uyudum falan. Takılıyorum yani. Sıkıldım bayağı. Birazdan çıkıyorum. Sonra yani arkadaşlar. Zaten hoca boş boş durduğu için yani. Sinir oluyorum neredeyse. Bir de oturuyoruz ya. Yine metroya yürüyorum çünkü. Üç toplu taşıma aracına binerek sonunda ulaştım. Fener'e gideceğim. Bir şeyler yiyeceğim, içeceğim. Acıktım bayağı çünkü. Şimdi ilk defa ice cappuccino aldım. Güzel ama. Sıcağını da hiç içmedim bu arada. O da ayrı bir detay. Eve geldim. Ee, yemek yedim ve duşa girdim. Ve kahvem bitmişti. Babama zorla son dakika market kapanmadan babamla beraber markete gidip kahve aldık. Çünkü yarın okula kahve götüreceğim yani. Ben üç aydır, bir yıldır lan. Bir yıldır ben okula kahve götürmenin hayalini kuruyorum sonuçta. Saat on bire geliyor ama hani şu an çok uykum yok. Alışmam gerekiyor. Yarın çok erken kalkacağım. Hala ben onu algılayamadım. Bugün geç başladı diye ama yarın gerçekten erken kalkacağım. Şimdi matımı falan serip yerde biraz stretching yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum herkese. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, Instagram'dan ve TikTok'tan da beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Herkese çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Diğer vloglarda görüşürüz.